Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abonelikleri açan kişiler buldum. Arkadaşlar şu bir sürü de T koymuş. Mert Kral otuz beş ve Eda Eda Bas. Bunların kanalına şimdi bakacağım. Üçüne de abone oldum. Üç tane kişi abone, abonelikleri açmış. İlk önce şuna bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şey video atmamış. Diğerine bakalım. Mert Kral otuz beş. Benimkinin de aynısı. Ana ben bu kanalı biliyorum. Ben önceden bundan izliyordum arkadaşlar. Ya iyi oldu ben, bana abone olması. Önceden bundan izliyordum ben. Bir de Eda Bas varmış arkadaşlar. Eda Bas, ona bakalım. Eda Bas da gördüğünüz gibi böyle yemek videoları atmış. Ar- arkadaşlar abonelikleri açmayı unutmayın. Bu Eda Bas, Mert Kral otuz beş ve T T T beş T T T'ye teşekkür ed- ediyorum. Siz de abonelikleri açmayı açma, açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.